Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehcihi ve men ittabahu bi ihsan ila yevmiddin. Amma ba'd. Dün hatırlayacak olursanız her aydan 13, 14 ve 15. günlerde oruç tutmak ve diğer nafile pazartesi, perşembe oruçlarından bahsetmiştik. Bugün Allah nasip ederse inşallah İbn-i Kudam el-Hanbeli Mughni'den Kadir Gecesi'ne değinecek. Fasıl demiş. Fi leyletil kadri, Kadir Gecesi hakkında. وَهِيَ لَيْلَةٌ شَرِيفَةٌ مُبَارَكَةٌ مُعَظَّمَةٌ مُفَضَّلَةٌ. Öyle bir gecedir ki, öyle mübarektir ve öyle şereflidir ki, öyle faziletlidir ki, hani değeri ve kadri kelimelerle anlatmakla bilinmez. Allahu Teala, Allah bu gece için dedi ki Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Qile denildi ki ma'nahu'l amelu fiha hayrun min ameli fi elfi şehrin leyse fiha leyletul kadri. Manası hakkında bazıları dediler ki o gecede yapılan ibadet 1000 ayda yapılan ibadete ecir olarak denktir. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi. Kim Kadir gecesini iman ederek ve ecrini sadece Allah'tan bekleyerek riyadan uzak bir şekilde geçirirse Allah onun geçmiş bütün günahlarını bağışlar. Bu hadis Buhari ve Müslim hadisidir. Vakil denildi ki innemâ summiyet leyletel kadri li'ennehu yuqaddaru fiha ma yekunu fi tilke seneti min hayrin ve musibetin. O gecede o seneye ait bütün hayır ve musibetler o gece takdir edildiği için bu gece Kadir gecesi dendi. Ve rizkın ve bereke. O gece rızıklar ve bereket yazılır. Yurva zâlike an İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle Allahu Teala fiha yufraku kullu emrin hakim. O Kadir suresinde ayette Allah diyor ki o gün hakim her işi ne yapar? Ayırır. Yani her iş o gecede yapılır. وَسَمَّاهَا مُبَارَكَ. Allah onu mübarek gün olarak isimlendirdi diyor İbn Abbas. فَقَالَ Teala اِنَّا أَنْزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ اِنَّا كُنَّا مُنْذِرِينَ. Biz onu mübarek bir gecede indirdik diyor başka bir ayette. Şüphesiz biz uyaranlarız diyor ayette. وَهِيَ لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Bu ayette ifade edilen Kadir gecesidir diyor. Gene Allah ayette diyor ki اِنَّا أَنْزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ suresinde Kadir gecesini ifade ettikten sonra başka bir ayette de diyor ki Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı ki o ayda Kur'an indirilmiştir. Dolayısıyla Kadir gecesinde o mübarek gecede bu Kur'an indirildiği için Kadir gecesi de Ramazan ayının içerisindedir. Yurva enne Cibril'e nezele bihi min beytil izzeti ile semai dünya fi leyletil kadri. Kadir gecesi Cibril Kabe'ye iner diyor. İzzet evine iner diyor. Gök semasından. ثُمَّ نَزَلَ بِهِ عَلَى النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem نُجُومًا فِي 23 sene. Sonra diyor peygambere yıldızlar inmiştir diyor. Nucumen fi 23 sene. 23 senede indiği kadar yıldız peygamberin üzerine o gecede inmiştir. Kurtubi tefsirinde nakletmiş bunu. وَهِيَ بَاقِيَةٌ لَمْ تُرْفَعْ. Kalıcı ve bir daha kalkmayacak bu kadar yıldız o gecede yeryüzü semasına inmiştir diyor. لِمَا رَوَى Ebu Zer قَالْ قُلْتُ يَا رَسُولَ اللّٰهِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ رُفِعَتْ مَعَ الْاَنْبِيَا اَوْ هِيَ بَاقِيَةٌ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Diyor ki Kadir gecesi peygamberlerle beraber kaldırılmış mıdır yoksa kıyamete kadar devam eder mi diye sordum diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Dedi ki bakiyetun ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar Kadir gecesi vardır. Yani biz Kadir gecesini Ramazan ayında aramakla mükellefiz kardeşler. Evet. Diyor ki kultu dedim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a fi Ramazan ev fi gayrihi. Kadir gecesi Ramazan'da mı dışında mıdır? Fekale fi Ramazan, dedi ki Ramazan'dadır. Fekultu fil aşeril evveli ev'l thani ev'l ahir. İlk 10 günde mi, sonraki 10 günde mi yoksa son 10 günde mi diye sorunca diyor fekale fil aşril ahir. Son 10 günün içerisindedir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ekseru ehlil ilmi ala enneha fi Ramazan. İlim ehli ekserisinin görüşü Kadir gecesinin Ramazan ayında olduğudur. Ve kâne İbn Mesud yekul. İbn Mesud dedi ki men yuqimel havle yusibha. Kim bütün sene ibadetle geçirir, kıyamla geçirirse o diyor bu gece isabet eder. Yuşiru ila enneha fis-seneti kulliha. İbn Mesud Kadir gecesinin senenin bütün aylarında bir gün olabileceğini ifade etmiş. O muhalefet etmiş cumhur ulemaya. Ve fi kitabillahi teala ma yubeyyinu enneha fi Ramazan. Ama Allah'ın kitabındaki ayetten anlaşılıyor ki Ramazan ayında bu olduğu beyan edilmiş. لِأَنَّ اللّٰهَ أَخْبَرَ أَنَّهُ أَنْزَلَ الْقُرْآنَ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. Allah Kadir suresinde Kur'an'ı Kadir gecesi indirdiğini söyledi. Ramazan ayını da anlatırken ayette o Ramazan ayındaki Kur'an indi dedi. Demek ki Kadir gecesi Ramazan ayının içerisinde. فَيَجِبُ أَنْ تَكُونَ لَيْلَةُ الْقَدْرِ فِي رَمَضَانَ لِأَلَّا يَتَنَاقَدَ الْخَبَرَانِ. Ta ki haberler birbiriyle çelişmemiş olur bu şekilde. وَلِأَنَّ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem ذَكَرَ أَنَّهَا فِي رَمَضَانَ فِي hadis Ebi Zer. Ebi Zer hadisinde de Resulullah aleyhissalatü vesselam zaten Kadir gecesinde olduğunu söylemişti. Diyor ki iltemisuha fil aşril evâhiri fi kulli vitrin muttefekun aleyh. Buhari Müslim hadisi son 10 günde tek günlerde arayın diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Son 10 günlerde tek günlerde. Ve kâle Ubey İbni Ka'b vallahi lekad alime İbni Mesud enneha fi Ramazan. Ubey İbni Ka'b diyor ki vallahi İbni Mesud biliyordu ki o gece Ramazan ayındadır ama onun sözü yanlış anlaşıldı diyor. وَلَكِنَّهُ كَرِهَ أَنْ يُخْبِرَكُمْ Fetetkilu. Ama diyor size haber vermedi ki İbn Mesud Ramazan ayında olduğunu, bütün sene ibadetle meşgul olun diye. Yoksa İbn Mesud biliyordu Ramazan ayında olduğunu diyor. Ubey İbn Ka'b da böyle bir izahta bulunmuş. Ve izâ sebete hâzâ fe innehu yustahabbu talabuhâ fî cemî leyâli Ramazan. Öyleyse diyor Ramazan ayının bütün gecelerinde Kadir gecesini aramak matlup olan, talep edilen şeydir diyor. Ve fil âşiril evâhiri âkedun. Ama son 10 günde kesinlikle aranması lazım. Ve fil leyâlil vitri minhu âkidun. O son 10 gün içerisinde de tek geceler 21, 23, 25, 27 ve 29. gece, özellikle o gecelerde Kadir gecesini aramak gerekir. Ve kâle Ahmet hiye fil aşril evâhiri. Ahmet dedi ki Kadir gecesi son 10 gündedir. Ve fi vitrin minel leyali. Gecelerden de tek gecelerden bir tanesindedir. La yuhtiyu inşaallah. O geceleri ifa eden inşallah hata etmez. Keza ruhi an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamber dedi ki utlubuha fil aşril evâhiri fi thelâtin bakîne ev seb'in bakîne ev tis'in bakîne. Dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son 10 günde arayın, 23'ünde arayın, 27'de ve 29'da arayın dedi. Geri kalan 23, 27 ve 29'da Allah Resulü arayın demiş. Bu hadis de Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet eden bu hadis Musannif İbni Ebu Şeybe'de mevcut. Gene varava Salim an ebihi, Salim babasından rivayet etmiş. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ara ru'yakum kad tevataat ala enneha fil aşril evâhiri. Ben diyor rüyamda gördüm ki bu gecenin son 10 gündedir. Feltemisuha fil aşril evâhiri. Son 10 günde diyor bu geceyi arayın. Fil vitri minha. O 10 günde de tek gecelerde arayın diyor. Bu hadis de Buhari ve Müslim hadisidir. Yani bugün müşrik toplumun yaptığı gibi haydi Ramazan'ın tıpkı Hristiyanların her hafta pazar günü günah çıkarmaya gittiği gibi haydi Ramazan'ın 27. gecesi bir gidelim camide namaz kılalım. Hatta bir de gece namazı kılarsak artık muttakiler sınıfındanız zaten. Öyle bir Kadir Gecesi arama metodu asrımızın tembel insanların işidir. Görüyorsunuz siz de trafik allak bullak İstanbul'da. Niye allak bullak? Aman Sultanahmet'te şey var, panayır var, gezmeye gidelim. Aman Eyüp Sultan'da panayır var, gezmeye gidelim. Aman falan yerde bir panayır var, gezmeye gidelim. Her yerde panayır var. Yani Ramazan ibadet ayı değil, eğlence ayı. Ve Ramazan'da işlemedikleri, Ramazan dışında işlemedikleri kadar günahı Ramazan'da işliyorlar. Niye? Buralara gidiyorlar, müzik var. Kadın erkek hepsi birbirine karışıyor. Ramazan'ın dışında bu kadar haramı bir araya toplayamazlar. Emredildiğini değil, Emredilmediğini yapan bir toplulukla karşı karşıyayız. Allah bizi bunların arasından amin ve salim olarak çıkarsın. وَقَالَتْ Ayşe radıyallahu anha كَانَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اِذَا دَخَلَ الْعَشْرُ الْاَوَاخِرَ مِنْ Ramazan أَحْيَا اللَّيْلَ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ وَشَدَّ الْمِئْزَرَ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor son 10 güne girdiği zaman kendisi gece namaza kalkardı ve ailesini de kaldırırdı diyor. Ehlini de kaldırırdı aleyhissalatü vesselam. Bu hadis de müttefekun aleyhtir. Galet, gene Ayşe dedi ki وَكَانَ يَجْتَهِدُ فِي الْآشِرِ الْاَوَاخِرِ مَا لَا يَجْتَهِدُ فِي غَيْرِهَا. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Ramazan'ın son 10 gecesinde ibadette çalışkan olduğu zaman başka hiçbir vakitte çalışkan değildi. وَقَالَ Ali radıyallahu anhu اِنَّ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem كَانَ يُوقِظُ أَهْلَهُ فِي الْآشِرِ الْاَوَاخِرِ. Peygamber ehlini son 10 günde uyandırırdı. وَقَالَتْ Ayşe كَانَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem يُجَاوِرُ فِي الْعَشْرِ الْاَوَاخِرِ مِنْ Ramazan. Ramazan'ın son 10 gününde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem artık ibadetleri arttırırdı. Haddinden fazla yapardı yani. Demek ki sadece bizim Ramazan'ın son 10 gününde ibadet etmemiz değil, ehlimizi de buna teşvik etmemiz gerekir. Yani her Müslümanın kendi ehline bu konuda çok ciddi bir nasihat etmesi gerekir. وَكُلُّ هَذِهِ الْأَحَادِيثُ صَحِيحَ. Bu hadislerin hepsi sahihtir diyor. Faslun, bir bab açmış gene İbn-i Kudam el-Hanbeli. وَاخْتَلَفَ أَهْلُ الْعِلْمِ فِي أَرْجَ هَذِهِ اللَّيَالِ. İlim ehli ihtilaf etmişler bu gecelerde. فَقَالَ Ubey ibn Kâb ve Abdullah ibn Abbas hiye leyletun 27. Ubey ibn Kâb'la Abdullah ibn Abbas demiş ki 27. gecedir. وَقَالَ İbn Hubeyş قُلْتُ li Ubey ibn Kâb, Ubey ibn Kâb'a dedim ki اَمَّا عَلِمْتَ Ebel Munzir enneha leyletu 27. Biliyorsun ki işte o Ebu'l Munzir diyor ki 27. gecedir. Kâle bela akhbarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enneha leyletun sabihatuha tatlu'u şemsu leyse leha şu'a'un fe'adetna ve hafizna vallahi lekad alime İbn Mesud enneha fi Ramazan ve enneha leyletu 27 velakinnehu keriha en yukhbirakum fetetkilu. Kâle Tirmizi hâzâ hadisun hasenun sahih. Tirmizi rivayet etmiş hadisi. Vallahi diyor peygamber bize haber verdi ki o gecenin sabahında güneş güzellikle doğar, farklılıkla doğar. Gecede zaten havada birazdan alametler kısmı gelecek. Havada rahmet sezilir. Biz diyor saydık adedini ve ezberledik ki o 27. gecedir. İbn Mesud da biliyordu Ramazan ayında 27. geceydi ama size bütün sene içerisinde arayın diyerek ibadette tembel olmayıp çok ciddi bir şekilde çalışmanız için böyle söyledi diyor Ubey İbn Kâb. Tabi farklı farklı rivayet var başka sahabelerden. وَرَوَى Ebu Zer fi hadisi fihi tul enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem lem yekun fi Ramazan hatta bakiye seb'un fekame bihim hatta mada nahvu min thuluthil leyli. Peygamber diyor 7. gecesinde aleyhissalatü vesselam kalktı gecenin üçte birinde. ثُمَّ قَامَ بِهِمْ فِي لَيْلَةِ 25, 25. gecede kalktı. Hatta mada nahvu min şatril leyli. Gecenin yarısında kalktı.
Hatta kânet leyletü 27, 27. gecede gene kalkmış. Fecema'a nisâehu ve ehlehu. Bütün kadınlarını topladı, ehlini topladı. Vectema'an nâsu 27. gece insanları da topladı. Fekâle fekâme bihim hatta haşînâ en yefûtena el felâhu. Bizi diyor o gece öyle bir ibadete soktu ki dedik ki bu gece felaha ereceğiz yani. Yani bu gece kurtulacağız herhalde cehennemden. Hani o kadar peygamber ibadet ettirmiş 27. gece aleyhissalatü vesselam. Yani sahura kadar devam etmiş ibadete, bırakmamış. Gece başlar başlamaz ibadete başlamış, ta sahur vaktine kadar devam etmiş. Müttefakun aleyh, hadis Buhari ve Müslim'de. Ve huki an İbn Abbas ennehu kâle suretul kadri 30 kelimeten. İbn Abbas'tan rivayet edilmiş, diyor ki Kadir suresi 30 kelimedir. Es-sabi'atu vel işrûne minha 27. kelimesi ise hiyedir. Yani Kadir gecesine döner. Hiye zamiri. Yani dolayısıyla 27. gecedir diyor İbn Abbas radıyallahu anhuma. وَرَوَى Abu Davud bi isnadihi an Muaviye an Nebi sallallahu fi leyletil kadri kâle leyletu 27. Gene Muaviye'den rivayet edilmiş ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir gecesi için demiş ki o 27. gecedir diye. Yani 27. geceye ait olmasıyla alakalı gerçekten çok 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 fazla rivayetler vardır ama bu Müslümanı tembelliği etmemelidir. 27. gecenin haricinde de 21, 23, 25 ve 27 ve 29'a kadar her gecede bu ibadeti şey yapması gerekir, ifa etmesi gerekir. Evet. وَرَوَى Abu Zer قَالَ سُمْنَا مَا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehre Ramazan فَلَمْ يَكُمْ بِنَا حَتَّى كَانَتْ لَيْلَةُ سَبْعَ بَقِيَتْ فَقَامَ بِنَا نَحْوَ مِنْ ثُلُثِ اللَّيْلِ ثُمَّ لَمْ يَقُمْ لَيْلَةَ سِتَّ فَلَمَّا كَانَتْ لَيْلَةُ خَمْسٍ قَامَ بِنَا النَّبِيُّ صلى الله عليه وسلم نَحْوَ مِنْ نِصْفِ اللَّيْلِ فَقُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ لَوْ نَفَلْتَنَا قِيَامَ هَذِهِ اللَّيْلَةِ فَقَالَ اِنَّ الرَّجُلَ اِذَا صَلَّ مَعَ الْاِمَامِ حَتَّى يَنْصَرِفْ كُتِبَ لَهُ قِيَامُ لَيْلَةٍ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gene başka bir rivayet Ebu Zer'den geliyor, gene aynı yoldan gelmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 27. gece insanları o kadar namaz kıldırmış ki imamla beraber, yani bütün gece onlara namaz kılmışlar gibi ecir yazılacağından bahsetmiş. Sonunda da az önceki hadiste geçtiği gibi sahabe diyor ki zannettik ki o gün bizler kadınlarımız, çocuklarımız ve bizler kurtuluşa ereceğiz zannettik diyorlar. O yüzden 27. gece olması ihtimali çok çok yüksektir. Son bir fasıl var. Burada Kitab-ı Siyam bitecek Mughni'den inşallah. Yani oruçla alakalı ahkam bitecek. Sonra itikaf babına gelecek son 10 gün. Oraya başlayacağız. Zaten biliyorsunuz bugün salı, pazartesi. Salı 19. gün oluyor. 19. gece oluyor. İtikaf başlıyor.
Tam itikafın başlamasıyla beraber biz de inşallah Kitabul İtikaf'a başlayacağız. İtikafta neler meşrudur, neler meşru değildir, neler itikafı bozar, neler bozmaz. Hem Allah bize kolaylaştırırsa burada itikafa kalacağız. Hem de amel ederekten itikafın ahkamını talep edeceğiz inşallah. O Kadir Gecesi'yle alakalı son bir fasıl yapmış ve bölümü bitirmiş. Kitap, oruç kitabını bitirmiş. Diyor ki faslun fe emme alamatuha. Nedir peki o Kadir Gecesi'nin alametleri? Tabi bunlar hep alimlerin sözlerine dayalı şeylerdir. Yani çok kuvvetli naslar yok alametin ne olduğuna dair. Ortada çok sarih deliller yok. فَالْمَشْهُورُ فِيهَا مَا ذَكَرَ أُبَيْ بْنِ كَعْبٍ عَنِ النَّبِي صلى الله عليه وسلم أَنَّ الشَّمْسَ تَطْلُ مِنْ صَبِيحَتِهَا بَيْضَاءَ لَا شُعَاءَ لَهَا. O Kadir Gecesi'nin sabahında güneş öyle bir doğar ki hiç o kadar aydınlık değildir yani. Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğunun en açık delili, en açık alameti Ubey ibn Kâb hadisindeki bu ifadedir. وَفِي بَعْدِ الْأَحَادِيثِ بَيْدَاءَ مِثْلَ التَّصْتِ وَرُوِيَ عَنِ النَّبِي صلى الله عليه وسلم أَنَّهَا لَيْلَةٌ بَلْجَةٌ سَمْحَةٌ لَا حَارَّةٌ وَلَا بَارِدَةٌ. Öyle bir gece ki ne çok soğuk ne çok sıcak. تَتْلُعُ الشَّمْسُ صَبِيحَتَهَا لَا شُعَا لَهَا. Öyle bir doğmuş ki o gecenin sabahında güneş, hiç güneşin o kadar parlak görüldüğü daha önce olmamış gibi bütün sene boyunca. Bunlar Kadir Gecesi'ne ait alametlerdir. Tabi alimler kendi görüşlerini koymuşlar ortaya. Demişler işte o gece rahmet gecesi olduğu için hava çok açık olur, çok temiz olur. Sonra köpekler biliyorsunuz şeytanlardır. Hadiste öyle söylüyor. Siyah köpek şeytandır. O gece rahmet indiği için şeytanlar kaçışırlar. O yüzden köpeklerin çok fazla havladığını duyamazsınız o gece. Çok bir müthiş bir sessizlik vardır etrafta ama bunlar hep dediğimiz gibi alim kavlidir, alim görüşüdür. Bunlar hüccet değildir. Dolayısıyla inşallah biz öbür açık olan delillerde beyan edilen alametlere bakacağız. Son bir şey, وَيُسْتَحَبُّ أَنْ يَجْتَهِدَ فِيهَا فِي الدُّعَا. Bu gecede duada çok çalışkan olmak lazım. Ayşe'den gelen hadiste diyor ki, Ya Resulallah in vafaktuha bima ad'u. O gece ulaşırsam ne diye dua edeyim? Kuli ya Ayşe. De ki Allahümme inneke afuvun tuhibbul affa fa'fu anni. Allah'ım sen affedensin, affetmeyi seversin, beni affet. Allahümme inneke tuhibbul affa fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affa fa'fu anni. Bu dua Tirmizi'de rivayet edilmiş. Kadir Gecesi'ne ulaşan bir kişinin bu duayı o gece bol bol yapması gerekir. Allah bizi o geceye ulaştırsın. O gecenin hakkını ifa eden salihlerden kılsın. O gece bağışlanıp cennete giren, cehennemden azad olan kullarının zümresine Allah bizi de yazsın inşallah. Ve ahir davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.